Ne gündü ama.
Nasıl geçti? Bulabildin mi bir şey?
Buldum. Gonca, şimdi sana bu göstereceğim şey kafa karışıklığını giderir bence.
Bakabilir miyim?
Tabii, ee, yalnız bu fotokopisi, eğer aslında istersen gidip imza vermen lazım.
Ölümün gerçekleştiği yer. Isparta'ya girdik.
Fatma Hanım haklıymış. Yani artık belgeli ve ispatlı. Ah, bu durumda Tahir amcanın cevaplaması gereken bazı sorular var.
Nerede bu otel ya? İlk sağdan içeri dedilerdi. Camiden içeri. İlk sağ.
Gonca, lütfen kendini bak böyle harap etme. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum.
Elimde değil.
Bak, ben sen hep mutlu ol istiyorum. Annenin adına yakışır bir şekilde gülümserken.
Bu ne?
Bu sen hep gül diye. Doğum günü hediyen. Bir türlü verme fırsatım olmamıştı.
Daha geçen doğum günümdü değil mi benim? Unutmuşum çoktan. Projem de onay alacaktı sözüm ona. Şirketten yaka paça dışarı atılmadım kaldı. Sonra... Sonra buraya gelince yaşadıklarım.
Gonca, bak ben belki çok tecrübeli bir avukat değilim. Ama adliyede dünyanın asıl yüzünü görecek kadar vakit geçirdim. İnsanlar çok büyük acılarla mücadele ediyor. Buradaki asıl önemli olan bütün bu başına gelenlerle nasıl mücadele ettiğin.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Yani bunu dilersen sonra açabilirsin, önemli değil. Ama sana söylemek istediğim bir şey var bak. Senin İstanbul'da da bir hayatın vardı. Ve başına her ne gelirse gelsin o hayat güzel bir hayattı. Bunu lütfen benim için unutma, olur mu?
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Bu da artık bende duracağına sen de durursun.
Çok güzelmiş.
Dilersen takmana yardımcı olabilirim.
Hı?
Gonca,
Özür dilerim Arda. Özür dilerim. Kabullenemiyorum.
ben asıl özür dilerim. Sen bana neler anlatıyorsun, ben sana hediye veriyorum. Yani bir nebze olsun belki kendini iyi hissedersin diye düşündüm ama...
Yok. Biliyorum bana yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Gonca, ben sana her zaman yardımcı olmaya çalışacağım. Ben senin her zaman yanında olacağım.
Beni otele götürebilir misin lütfen?
Tamam, nasıl istersen.
Bak güzel kardeşim, kaç defa söyleyeceğim. Ben Gonca Aydın'ın babasıyım. Sadece oda numarasını istiyorum senden.
Bakın beyefendi, sizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Fakat size bilgi veremem.
Acil bir durum. Telefonlarımı açmıyor diyorum. Ta İstanbul'dan onun için geldim buraya ben ya. He?
Dediğim gibi yapabileceğim bir şey yok.
Of. Gonca. Kızım. Kızım.
Tahir amca?
Açmadın telefonlarımı. Çok merak ettim seni. Gonca. Niye bir şey söylemiyorsun kızım?
Annemin ölüm belgesi. Burada. Isparta Eğirdir'de vefat etmiş. İstanbul'da onu gördüğüm son gece hastaneye gitmemiş baba. Buraya, Isparta'ya gelmiş. Bunu bilmiyor olmam mümkün değil. Neden bana yalan söyledi? Neden?
Ben yalan söylemedim. Annen, annen istedi.
Annem öyle istedi. İstanbul'daki o sahte mezarı yaptırmanı annem mi söyledi?
Hayır yani o başka.
Başka bir şey mi? Hiçbir açıklaman yok mu?
Goncam, ben seni çok seviyorum. Başka bir açıklamam yok. Ben
Olmaz olsun böyle sevgilim.
senin için geldim ben buraya.
Keşke annem için de gelseydin. Neden bıraktın? Neden bıraktın da geldi? Tek başına öldü buralarda.
Bırakmadım. O gelmek istedi Gonca. Goncam.
Tahir amca, Tahir amca. Biraz zaman verin Gonca'ya. Gel bak ben sana burada bir oda ayarlayayım. Biraz dinlenin. Gonca'nın da sabaha bir şey kalmaz. Güvenin bana.
Tamam. Sağ ol. Sağ ol Arda evladım. Sana da zahmet verdik buraya kadar, yani zahmet etmişsin yani.
Olur mu ne zahmeti? Siz de benim ailem sayılırsınız. Şimdi ben resepsiyonda konuşayım. Benim otelim de burada çok yakında bir yerde zaten. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa hemen atlar gelirim.
Eyvallah.
Bir mezar başında dua ediyorsun ömür boyu. Ana toprağı diye. Sonra annenin yattığı yer bambaşka bir şehirde, çok uzaklarda çıkıyor. Dayanılır bir şey mi bu ya?